Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Öncelikle herkesin Ramazan bayramını kutlarım. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Maçlarımıza gelecek olursak 22 Nisan Cumartesi gününden arkadaşlar sizler için toplamda 8 maç tahmininde bulunacağım. Bu maçları değerlendirirken sizlere en ideal tercihlerimi paylaşıp bir de sistem veya yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerde de bulunacağız. Baktığımız zaman videolarımızda genel boyutta tahmin ve analiz üzerinden paylaşımlarda bulunuyoruz. Katıl gruplarımızda aktif olarak kuponlarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Tabii ki yeri geliyor YouTube topluluktan herkese açık kupon önerisinde de bulunuyoruz. YouTube videolarında da kupon önerisinde bulunuyoruz ama gelen beğeni sayılarına göre arkadaşlar bir sonraki videolarımızda böyle sizlere kupon önerilerinde bulunuyoruz. Onun dışında katıl gruplarımızdaki arkadaşlarımızla beraber her gün zaten aktif kupon paylaşımlarında bulunuyoruz. Katıl gruplarımızdan bahsedeceğiz. Gerçekten inanılmaz bir rekor seviyeyle ilerliyoruz arkadaşlar. Müthiş bir ivme aldık ve rekor kıra kıra yolumuza devam ediyoruz. Baktığımız zaman geçtiğimiz Mart ayında zaten olağanüstü başarılarla tamamlamıştık. Olağanüstü rekorlar kırarak Mart ayını tamamlamıştık. Onun dışında Nisan ayında da yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine rekorlarla beraber güzel bir şekilde katıl gruplarımızdaki arkadaşlarımızla keyif alarak güzel bir şekilde ek gelir elde ederek yola devam ediyoruz. Yıldız Misli grubu, NBA ve basketbol ve en alt paket futbol gruplarımız var. Baktığımız zaman yine ekranda Yıldız Misli grubumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Yine günü firesiz %100 kazançtan kapattık diyebilirim. Yine keza Yıldız yurt dışı ikamette de serimiz devam ediyor. Firesiz %100 kazançta günü kapattık. Yıldız Misli grubumuzdan kısaca bahsedelim. Arkadaşlar bu grubumuzun ayrıcalığı Yıldız Misli en üst seviye paket grubumuz olduğu için Yıldız'a giren alt paketleri de görebiliyor. Yani NBA ve basketbol ve en alt paket futbol grubunu görebiliyor. Buraya bütçesi iyi olan arkadaşlarımız için önerdiğimiz bir grup. Burada tamamen arkadaşlar sistemli bir şekilde ilerliyoruz. Belli bir yıldız taktiğimiz var. Kumbara usulü bir sistem. Bunu uygulayarak ek gelir sağlıyoruz ve güzel de ek gelirler her ay üzerine koya koya müthiş bir şekilde devam ediyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar örnek veriyorum. Yine şunu açmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız soruyor. 3000 TL bakiyeye göre mesela bu kupona 1000 TL atalım diyorum. Ama tabii 10.000 bakiyesi olan yüzdeleme olarak ayarlıyor. 2000 bakiyesi olan da yüzdeleme olarak ayarlıyor. Öyle önümüze gelene buna 5 at buna 10 at şeklinde paylaşımlarda bulunmuyoruz. Kasa vuran, kasa kontrolünü sağlayamayan hiçbir zaman zaten ek gelir elde edemez. Biz bunu grubumuzda zaten bunları anlatarak ilerleyiş biçimimizi gruptaki arkadaşlarımızla beraber bu yönde devam ederek ek gelir elde ediyoruz. Yine ekranda arkadaşlar Yıldız Misli grubumuzdan bugün bir yüksek oranda verdik. Baktığımız zaman güzel de yakaladık diyebilirim.
Güzel kazançlarla yolumuza devam ediyoruz. Onun dışında NBA ve basketbol grubumuz var. Ve Enat Paket futbol grubumuz var. NBA ve basketbol playoff'ları başladı bu arada, biliyorsunuz. Her gece arkadaşlar playoff maçları oynanıyor. NBA kombin şeklinde ve tekten yüksek oranlı paylaşımlarımız bu grubumuzda oluyor. Zaten basketbolu anlatmamıza gerek yok. Biz basketbolda zaten olağanüstü yine başarılara imza atmış olan kanalız diyebilirim. Burası da arkadaşlar Enat Paket futbol grubumuz. Yani Enat Paket derken yani ücretsel bazda zaten arkadaşlar 200 TL'lik paket bu grubumuz ama 200 TL'lik paketle neler yapıyoruz biz? Yani gerçekten arkadaşlar baktığımız zaman 100 TL'leri, yani bunda zaten temel amaç şudur arkadaşlar. Öyle düşük miktarı milyarlar üzerine çıkarmak. Yani salı günü yine dünya rekoru kırdık arkadaşlar. Yani salı günü sadece kuponlara 100 TL atarak yine 1300-1500 TL'ye kadar çıkardık. Yine bugün de aynı şekilde 2000 liraları gördü ama bu yurt dışı oynayan arkadaşlarımız, yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız tabii ki de bu kar marjı çok daha üst düzey oluyor. Mesela biz de mesela 1200 net karlan futbol grubunda mesela 100 lira atarak 1200 TL yapıyorsak o arkadaşlarımız 100 lira atarak 2000-2500 TL'leri çıkıyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Gerçekten kayda değer oranlar bizden sorulur. Ya baktığım zaman YouTube mecrasında biz öyle 50 tane günde canlı verip ya da günde 10 tane kombin kuponu paylaşan kanal değiliz. Nokta atışlarıyla beraber nokta atışı direkt kuponlardan zaten düşük miktar vurularak güzel de kazanç elde ettiğimiz için keyif alarak yolumuza devam ediyoruz. Mesela ekranda görmüş olduğunuz gibi mesela yurt içi oranı 3.77 arkadaşlar. Burada ne yapmışız? Mesela Juventus 8.5 üstü korner, Leverkusen karşılıklı gol var ve Roma 2-3 gol şeklinde. Bu oran mesela yurt dışı ikametinde arkadaşlarımız da 6 oranları buluyor. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Bu grubumuzda o örneğe geçmeden önce geçtiğimiz mesela yine dünya rekoru kırdığımız <laughs> bunu söylerken arkadaşlar tabii biz işin içine biraz da espri katıyoruz ama yani gerçekten rekor seviye, çünkü sebebi şu: düşük miktarı belirli miktarlara çıkardığımız için rekor diyorum ben arkadaşlar. Yoksa bu kombinleri böyle bu kombinlerle bu başarıyı sağlamak ve bunu da zaten tesadüfen yapmadığımızı yıllardan beri bizim zaten takip eden arkadaşlarımız, onu geçtim hani haftalardır bile takip eden arkadaşlarımız görüyorlardır ki tabii ki işin içinde şans var. Bu oranlar zor, bu kombin oranları zor ama sistemle oynayan, kasa kontrolünü sağlayan bizlerden her defasında zaten ek geliri rahatlıkla sağlıyor. Doğru zamanı beklediğimiz zaman zaten anormal kar boyutlarına çıkıyoruz. Bunlar dediğim gibi gruplarımızda zaten anlatıyoruz. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Katıl gruplarımıza kupon ve analizlerimizi beğenen arkadaşlarımız katılım sağlayabilir.
Onun dışında yine hatırlatmak istiyorum. 2 maç analiz 01 Instagram hesabımız. Eğer ki katıl butonu görünmüyorsa girmek isteyen birçok arkadaşımız oluyor. O yüzden ben bunu söylemek gereğinde bulunuyorum. 2 maç analiz 01 Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırlarsa biz onlara yardımcı oluruz. Şimdi gelelim arkadaşlar maçlarımıza. Evet, ilk mücadelemiz Mainz Bayern Münih ile başlayalım. Şimdi baktığımız zaman Bayern Münih'te işler yolunda gitmiyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nden de elendiler ve Şampiyonlar Ligi'nden elenirken de ligde de çok kötü performans ortaya koydular. Tabii ki bu mücadeleyi değerlendirirken arkadaşlar kağıt üzerinde de oyun anlamından da her şekilde zaten Bayern Münih çok daha üstün diyebilirim. Ben videoyu bir gün öncesinde, hatta 1,5 gün öncesinden çektiğim için oranlarda belki değişme olabilir. Şu anda Bayern Münih'e 1.41 oran vermiş maç sonu ikisini arkadaşlar, yurt içi olarak söylüyorum. Burada tabii ki kağıt üzerinde dediğim gibi oyun anlamında her şekilde Bayern Münih üstün. Yani burada Bayern Münih 4 de atar, 5 de atar. Kimse o nasıl attı diyemez. Bayern Münih'in oyuncu kalitesine ve oyun anlamına ve Almanya Ligi'ndeki sergilemiş olduğu performansa da bakacak olursak bunlar zaten normal karşılanabilecek şeylerden bir tanesi. Ama oyuncularda tabii ki de bir demoralize olma olacaktır arkadaşlar. Bir moral bozukluğu olacaktır. Bazı takımlarda da böyle kötü gidişat yapıştı mı bırakmıyor arkadaşlar. Her işte de öyledir ya, böyle bir şey yapıştı mı sana o bırakmıyor yani. O olumsuzluk hep devam ediyor. Burada Mainz cephesinden açıkçası maçı değerlendirmek istiyorum. Yoksa ben sokaktaki arkadaşımıza da sokaktaki adama da sorsak bu maçı 2 tutuyorlardır zaten. Bu maçı sorsam herkes Bayern Münih yener der. O yüzden ben burada çıkıp sizlere maç sonu 2'yi önermeyeceğim. Tabii ki benim beklentim şu yönde olacak arkadaşlar. Bayern Münih zaten bu maçı yenme olasılığı çok yüksek. Analizsel boyutta da tahminsel boyutta da her açıdan çok yüksek ama Bayern Münih maçı yense gol yer mi yemez mi? Benim için önemli kısım bu olacaktır. Çünkü iddaa bazında bakarak değerlendireceğim ben biraz da arkadaşlar. İddaa psikolojisinde bakarak. Çünkü herkes maç sonu ikisine girecektir. Ve ayrıca dediğim gibi dep 1.5 üstü varsa alın değerlendirin diyeceğim ama oran çok ve az veriyor. Belki yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız bunu değerlendirsin dep 1.5 üstünü. Çünkü maç 1-0 bitmez. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi şuraya geleceğim. Bayern Münih yense bile gol yiyeceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü Mainz kendi evinde oynamış olduğu futbola bakacak olursak ve Almanya Ligi'nde de kendi evinde büyük takımlara karşı verdiği reaksiyonlara da bakacak olursak bu potansiyel var. Yani buraya Bayern Münih çok formda da gelseydi ben bu düşünce tarzım yine değişmeyecekti. Yani çok formda bir Bayern Münih'e de Mainz'in gol atma olasılığı kendi evinde yine yüksek görecektim. Burada tabii ki arkadaşlar beklentim şu yönde olacak. Bayern Münih yense bile her türlü gol yiyeceğini düşünüyorum. Yani her türlü demeyelim, bir garantisi yok bu işin ama öyle düşünüyorum ben. Hiç olmazsa bak, hiç olmazsa bunu dememin sebebi hiç olmazsa maç gider patlar berabere biter. Tamam mı? Biz avantajlı çıkmış oluruz. Ha, maç 4-0'da bitebilir, 5-0'da bitebilir. Öyle de bir dezavantajımız var. Ama ben Mainz'den gol bekliyorum. Karşılıklı gol var. İdeal tercihim olacaktır. Leicester City Wolverhampton mücadelesi.
Leicester City gerçekten çok kötü bir performans ortaya koyuyorlar diyebilirim. Yani son haftaları bırak, aylardan beri böyle bir performansı devam ettiren bir takımdan bahsediyoruz. Wolverhampton son haftaların çıkışta olan takımı Chelsea mücadelesinden sonra yine bir sonraki mücadelesinde kazanarak yoluna dolu dizgin devam ediyor. Yani dolu dizgin derken tabii ki biraz daha kafaları rahat arkadaşlar. Kümeden uzaklaşmış olan bir takımdan bahsediyoruz sonuçta. Tabii ki burada reaksiyon verecek olan taraf kim? Leicester City. Bu kadar kötü performansa bu takımlar bir yerde bir reaksiyon veriyor. Ben artık o maçın bu maç olacağını düşünüyorum. Çünkü Wolverhampton'da da dediğim gibi kümeden de uzak ve kümeden uzak olan takımlar her zaman biraz daha rahat oynadıkları için arkadaşlar gol ve goller de bulabiliyorlar çok rahatlıkla. Ama kafası sıkıntıda olan taraf Leicester City. Şimdi bu maçı değerlendirirken Wolverhampton cephesinde bence kesinlikle gol gelecek. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Kırmızı kart vesaire kaçan pozisyonlar olmadığı sürece top yuvarlak girmedi mi girmiyor. 2,5 gol üstü. Yani bunu ideal kuponla yazacaksan 2,5 gol üstü en ideal, benim de tercihim 2,5 gol üstü olacak. Yüksek orandan da size sistem kuponlarınız için Leicester City'nin 2 golünü öneriyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Dediğim gibi ev 1,5 gol üstüne arkadaşlar 2.26 oran veriyor. Bunu tekten veya sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz. Ümraniye Spor Beşiktaş bir diğer küme mücadelesi veren Ümraniye Spor. Her zaman küme mücadelesi veren takımlar tehlikelidir arkadaşlar. Beşiktaş burada Ümraniye'den çok gömlek üstün. Hem oyun anlamında hem oyuncu kalitesinde hem konumsal bazda zaten bunu bizlere gösteriyor ve son dönemlerin çıkışta olan bir Beşiktaş'ından bahsediyoruz. Ama Ümraniye Spor'u da arkadaşlar kesinlikle böyle küme düşüyor banko 2 şeklinde bence bakmayın. Çünkü küme düşen takımlar birçok takımı da şampiyonluktan etmiştir zamanında. Ümraniye Spor'un da şöyle bir alışkanlığı var. Maç 3-0 olsa bile oyundan kopmayan bir oyunları var ve sürekli saldıran bir oyunu var. Yani 3-0 olsun ben o golü atacağım diyor yani. Öyle bir his veriyor sana izlediğin zaman zaten. 90. dakikaya kadar dakika ne olursa olsun. Ama tabii ki şöyle bir dezavantajı var. Bunu bence hani teknik heyetin görmediğini düşünüyorum. Ya Ümraniye Spor golü yedikten, yani gol attıktan sonra 1-0 2-0 öne geçtikten sonra kapanan bir takım olduğu sürece her zaman kaybedecektir. Zaten kapandıkları maçlarda bile bir sürü pozisyon veriyorlar kardeşim. Nereye kapanıyorsun sen? Oyna oyununu. Yani bu zaten bizim ligde var sadece. 1-0 öne geçeyim dur kapanayım. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani artık aşmamız lazım bence böyle bir bu kapanma reaksiyonunu. Bence bu gerçekten yani izleyicilere de zevk vermiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani Ümraniye Spor kapanıyor. Gol attı mı kapanıyor. Ondan sonra veriyor bir dünya pozisyon. Bu tabii ki karşı takımın becerisine kalıyor. Adam atan mesela Trabzonspor mücadelesini gidin izleyin arkadaşlar. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Ümraniye yendi o maçı ve o maçın ne şekilde ilerlediğini bir izleyin. Bunun gibi bir sürü maçı var. Ya şimdi fazla uzatmayalım. Ben burada arkadaşlar kesinlikle Ümraniye'den gol bekliyorum. Yani ben burada tabii ki Beşiktaş'ın 2 golüne girmek isteyen girsin.
Dep 1.5 üstü yazmak isteyen yazsın. Ama ben burada Ümraniye'den gol geleceğini düşünüyorum. Yani Beşiktaş bu maçı yine yense de gol yiyeceğini düşünüyorum. Her türlü patlama olasılığı da çıkabilir. Bilmiyorum arkadaşlar, ne olur ne olmaz. O yüzden karşılıklı gol var. İdeal tercihim Eyüpspor. Pendik'ten devam edelim. Şimdi Arda Turan'ın ilk mücadelesinde kayıp yaşadı diyebilirim. Yani ilk eksi 3 puanını aldı. Tabii ki burada Eyüpspor'da müthiş bir gidişat vardı. Sonra bir yuvarlanmaya başladılar. Bir üzerlerine bir şanssız bir kara bulut geldi. Gerçekten artık da maç kazanamıyorlar. Gol atmakta bile sıkıntı çekiyorlar. Kadro kalitesine bakınca müthiş bir kadroya sahip olan bir Eyüpspor'dan bahsediyoruz. Pendikspor'da müthiş ofansif gücü ve kontralarıyla meşhur bir takım diyebilirim. Yani şu anda konumsal bazda da zaten arkadaşlar iki takımın aynı puanı var. Güzel bir mücadele bence olacağını düşünüyorum. Gollü bir mücadele olacağını düşünüyorum. Eyüpspor'un bu maç bence gol orucunu bozup en az 2 gol atacağını, bu maçtan da galip geleceğini açıkçası düşünüyorum. Ev 1.5 gol üstü arkadaşlar en ideal tercihim olacaktır. Lazio Torino ile devam edelim. Fikstürün en gıcık mücadelelerinden bir tanesi. Aldım koydum buraya arkadaşlar ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii ki Lazio'nun konumuna baktığımız zaman ikinci sırada zaten Şampiyonlar Ligi direkt katılımında elde ediyor. Oradan bir UEFA'ya düşme aralarındaki puan farkına bakınca biraz zor bir ihtimal duruyor zaten. Tabii ki konumsal bazda belki ikinci bitirmek adına oynayacaktır ama son dönemlerde ritim almış bir Torino, Lazio'dan bahsediyoruz. Ama açılan oran beni açıkçası biraz tedirgin etti. Şu anda 1.65 açmışlar arkadaşlar. Kendi evinde Lazio'ya, Torino gibi bir takıma karşı 1.65 açmaları beni biraz tedirgin etti. O yüzden bu maç eğer ki maç saatine kadar 1.45'lere 1.48'lere düşerse 1 atın arkadaşlar. Maç sonu 1 atın. Maçın oranın hakkı odur. Ama bana 1.65'ten açıyorsam bir şey var orada diye düşünürüm yani. Şu anda dediğim gibi 1,5 gün önceden attığım için arkadaşlar videoyu. O yüzden hani maç oranı bir 1.50'den aşağı inerse maç sonu 1 ben de tutuyorum. Ama onun dışında 2-3 gol. Zaten maç sonu 1 olsa da ben yine fazla gol de beklemiyorum. 2-3 gol bu maç için ideal tercihim olacaktır. Ama dediğim gibi eğer ki 1.45'leri 1.48'leri görürse maç sonu 1'i, maç sonu 1 yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü açılan oran biraz beni tedirgin etti. O yüzden söylüyorum tamamen. Dortmund-Frankfurt mücadelesi. Ya arkadaşlar Dortmund burada ben son dönemlerde hiç beğenmiyordum ama en sonki mücadelede de <laughs> yine güzel bir oyunları vardı ama yani kırmızı kartlı bir takıma karşı da ne yazık ki oyunu tutamadılar. Her defasında öne geçip gol yediler. Yani güven vermiyor Dortmund. Burada Dortmund'un 2 golünü almak isteyen alsın. Oranı şu anda 1.38, isteyen arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirsin. Ben kornerden gideceğim arkadaşlar. Dortmund'un ortalamasına ve Frankfurt'un da Korner ortalamalarına baktığım zaman yani böyle dengeli bir korner çıkacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Yani böyle 4 4'e 4 şey düzeltiyorum, 5'e 5, 6'ya 6 şeklinde böyle dengeli güzel bir korner ortalamasının çıkacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden korner direkt 8.5 üstü varsa ya da 9.5 varsa 9.5'tan da alabilirsiniz. Evet, gelelim son iki mücadelemize. Lens Monaco mücadelesi. Lens da gerçekten zirveye oynuyorken bir anda 3. sıraya kadar düştüler. Şimdi baktığımız zaman Monaco ve Lens mücadelesini değerlendirecek olursak Lens'ın zaten kendi evindeki kimliği ve kendi evindeki o düzenli oyununa bakacak olursak Monaco zaten sevdiğim takımlardan bir tanesi. Çok da kazandırmıştır bana arkadaşlar. Ben burada gollü bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. Böyle bir 2-2'leri görebiliriz. Hatta böyle bir sistem kuponlarınıza bile 2-2 skor değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız böyle yüksek anormal bir orandan, fantastik orandan yazabilir. Tabii ki 2-2 derken karşılıklı gol var. Siz de arkadaşlar en basitte çekmek isteyen arkadaşlarımız bu maçı zaten karşılıklı gol var olarak değerlendirebilir. Ben burada Lens'ın oranına gideceğim arkadaşlar. Lens cephesinden en az 2 gol bekliyorum. Dediğim gibi yani bu maç 2-1-2-2 ayarında bir mücadele olarak baktığım için karşılıklı gol var. Sadeye çekmek isteyen, ideale çekmek isteyen çeksin. Lens'ın 2 golü benim için ideal tercih olacaktır. Gelelim gerçekten Şampiyonlar Ligi final adayına Real Madrid Celta Vigo. Yani Real Madrid'i seviyorum arkadaşlar. Gerçekten hani her açıdan seviyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de seviyorum, ligde de seviyorum. Burada ben tabii ki önceliğimiz ideal tercihten almak isteyen. Tabii ki bu maçta çok rotasyonlu çıkacağını da düşünüyorum. Hani oynatsa bile erkenden oyundan alacağını düşünüyorum. Az kadro çıksa bile tabii ki akılları finalde olacak. Lig şampiyonluğunu Barcelona'ya şu dakikadan itibaren zor zaten. Barcelona büyük ihtimal zaten oldu diyelim hadi. Burada ben şunu söylemek istiyorum. Real Madrid'den arkadaşlar en az 2 gol zaten bekliyorum ben. Ev 1.5 üstü yazmak isteyen yazsın. Bu oran bana yetiyor diyen arkadaşlarımız. Maçı direkt 2.5 üstü önereceğim. Burada Real Madrid atarken de Celta Vigo da yine eşlik edeceğini, hatta Real Madrid bile tek başına 3 tane atabilir. İstediği kadar yedek çıksın. Gerçekten oyuncularda Şampiyonlar Ligi final havası oluştuğu için artık böyle kadro dışındaki adamı da ilk 11'e yazsa burada yani her türlü <laughs> Real Madrid yani işi götüreceğini düşünüyorum. Şova dönük bir mücadele bekliyorum açıkçası. Tabii ki Real Madrid ev 1.5 üstü yazmak isteyen arkadaşlarımız yazsın. Ben yine 3.5 üstleri de zorlayacağını düşünüyorum bu maçı arkadaşlar. İdeale çekmek isteyen Real'in 2 golünü alsın. Onun dışında benim de ideal tercihim 2.5 gol üstü olacaktır. Dediğim gibi sistem kuponları da 3.5'a kadar zorlanır. Zaten 2.5 gol üstünün oranı da gayet güzel arkadaşlar. İdeal kuponlarınıza da yazabilirsiniz. 8 maç tahminimiz bu yönde arkadaşlar. Bunların hiçbiri kupon değil. Tamamen tahmin ve analizlerimizi paylaştık. İçlerinden böyle aklınıza yatanları değerlendirebilirsiniz. Katıl gruplarımızda biz aktif olarak paylaşıyoruz.
Hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir. Bu işin içinde %100 yok. Tabii ki de yok. Yani bunu kim iddia ediyorsa zaten kimlikleri belli. Başarı var, performans var. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir cumartesi olur bizler için. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.